İlçe danışma toplantımızın ülkemiz, milletimiz, ilimiz ve ilçemiz için hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyorum. Salonumuza teşrif eden tüm kardeşlerimize hoş geldiniz diyorum. Sözlerime başlamadan önce vatan müdafası için sınırlarımızın içinde ve sınırlarımızın ötesinde görev yapan kahraman askerlerimize teşekkür ediyorum. Şehit düşen Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Kurulduğu on dört Ağustos iki bin birden bu yana AK Parti teşkilatımızda görev almış ilçe başkanlarımıza, gençlik ve kadın kolları başkanlarımıza, teşkilatımızın her kademesinde çalışan arkadaşlarımıza minnettarlarımı sunuyor. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu dava biz bu millete efendi değil, hizmetkar olmaya geldik. Biz bugün var, yarın yokuz. Ama bu ülke ilelebet var olacaktır diyen, gerekirse zehir içeriz, yeter ki bu ülke huzur gelsin diyen Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın davasıdır. Bu büyük mücadelede bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, her zaman yanımızda olan çok değerli Grup Başkan Vekilimiz Muhammed Emin Akbaşoğlu'na, çok değerli milletvekilimiz Salim Çivitcioğlu'na, il başkanımıza Abdülkadir Çelik Bey'e huzurlarınızda ve ayrı ayrı teşekkür ediyorum. iki bin on dört Mart ayı seçimlerinde büyük bir başarıya imza atan, Çerkeş'i gönül belediyeciliği ile buluşturan değerli belediye başkanımız Hasan Sobacı Bey'e sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Çalışkanlığı, dürüstlüğü ve vizyonu ile ilçemize çağ attıran Sayın Başkanımızın hizmetleri her türlü takdir ve övgünün üstündedir. Çerkeş halkı otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde çok yüksek bir oy oranıyla halkımızın teveccühünü yeniden kazanan başkanımız büyük projelere üstün bir gayret ile devam etmektedir. Allah ona sağlık, sıhhat, güç, kuvvet versin. Samimi, mütevazi, çalışkan, değerli belde belediye başkanımız Ramazan Yarım Bey'e de Saçak beldemizde yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederim. Her iki belediye başkanımızın da Allah yar ve yardımcısı olsun. Konuşmama burada son verirken tüm misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyor. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah
Çok kıymetli milletvekilim, sayenizde ve hükümetimizin destekleriyle beldemizde herhangi bir sıkıntımız yok. Bundan dolayı hükümetimize ve size şükranlarımı sunuyorum. Katılımlarınızdan dolayı da her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Divan, Sayın AK Parti Teşkilatımız ve birbirinden kıymetli muhtarlarımız, hepimiz ilçe danışma toplantımıza hoş geldiniz. Değerli dava arkadaşlarım, bizim siyasetimizde milletle inatlaşmak, millete rağmen iş görmek, millete rağmen yol yürümek diye bir anlayış kesinlikle yoktur. Milletimizin gösterdiği istikamette sürekli kendimizi sorgulayarak, sürekli kendimizi yenileyerek hizmet etmeye, üretmeye devam edeceğiz.
Efendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. AK Parti Çerkeş İlçe Danışma Toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. AK Parti ülkeye hizmet, millete hizmet, halka ve hakka hizmet aşkıyla ve tutkusuyla hareket eden bir partidir. AK Parti seksen beş milyonu kucaklayan, dost bilen bir partidir. AK Parti büyük eserlerin partisidir. Bu şiarla Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ülkemiz bir baştan bir başa büyük eserlerle donatılmıştır. Dünyada sözü dinlenen en saygın ülkelerden biri konumuna gelmiştir. Çerkeş özelinde hem ilçemiz hem köylerimiz yapılan yatırımlardan, hizmetlerden, eserlerden ziyadesiyle faydalanmıştır. İlçemizin kırk dokuz köyü ve bu köylere bağlı kırk yedi mahallesi vardır. Toplam köy yolları ağımız yaklaşık dört yüz elli kilometredir. Üç köy hariç bütün köylerimiz sıcak asfalt ve stabilize asfalt çalışmaları tamamlanmıştır.
Bu yollarımızın bakım ve onarımı her yıl düzenli olarak yapılmaktadır. Bu sene içinde yaklaşık kırk iki virgül iki kilometre birinci kat ve ikinci kat asfalt çalışması yapılmıştır. Bu çalışmalar İl Özel İdaresi ve Köylere Hizmet Götürme Birliği tarafından planlanmakta ve yürütülmektedir. Köylere Hizmet Götürme Birliği'nin iki bin yirmi iki bütçesi toplam altı milyon Türk lirasıdır. Bu bütçeyle toplam yapılan proje adedi otuz altıdır. on dokuz köyümüzde kilit parke çalışması, on kilometre birinci ve ikinci kat asfalt çalışması yapılmış, altı köyümüzde su şebekesi değişimi ve su deposu yapımı gerçekleştirilmiştir. Bir köyümüzde G E S terfi hattı yapım işi ve altı köyümüzde kanalizasyon yenileme çalışmaları yapılmıştır. Yine ilk defa Yeşilöz Bozoğlu meralarında sondajla su çıkarılmış, İlçe Tarım Müdürlüğü ile ortak bir proje gerçekleştirilerek hayvan sulama sıvatları ve gölgelikler yapılmıştır. Amaç bölgede mera hayvancılığını geliştirerek ekonomiyi yükseltmektir. Şu ana kadar acil ihtiyaçların giderilmesi için yirmi üç köyümüze nakit para yardımı yapılmıştır. İl Özel İdaresi tarafından asfalt ve yama çalışmaları, kumlama, grup sularının bakım ve onarımı, ishalat çalışmaları devam etmektedir. Halihazırda kırk köy ve kırk bir mahallede birliğimiz tarafından çöpler toplanılmaktadır. Bu çalışmalarda bize her türlü desteği veren Grup Başkan Vekilimiz Sayın Muhammed Emin Akbaşoğlu'na, Milletvekilimiz Sayın Salim Çivitcioğlu'na, İl Başkanımız Abdülçevik, e, Abdülkadir Çevik Bey'e, değerli başkanım Mustafa, Mustafa Çıbık'a, ilçe başkanıma ve dava arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çerkeş'in en ücra köylerinden birinde, yüce dağların başında Anadolu irfanıyla, Anadolu ferasetiyle insanı babası bile terk ediyor ama devleti terk etmiyor diyen, Allah devletime ve milletime zeval vermesin diyen Türk kadınına devletin merhametli ve şefkatli elini her daim hissettiren hareketin mimarı, liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla tekrar selamlıyorum.
Onurlandırmak, hizmet etmek, vatandaşlarımıza bu hizmeti nasiplendirmek. iki bin on dörtte başladığımız AK Parti ile Çerkeş İlçe e, Belediye Başkanlığı serüvenimiz sekiz yıldır devam ediyor. Ben kusura bakmazsanız kısaca e, neler yaptık bir hatırlatmak e, istiyorum Sayın Grup Başkan Vekili, müsaade ederseniz İl Başkanım. Bize belediye başkanlığını teveccüh ettiğinizde sizler, ilçe halkımız, vatandaşlarımız dediler ki Çerkeş, Çankırı'nın artık gelişme en büyük ilçesi ama gelişmede geri kalmış, hizmetlerde geri kalmış. AK Parti'yi ve Hasan Sopacı'yı iktidara getirelim ve ilçemizi kalkındıralım. Biz de dedik ki biz bu işe göreve talibiz, başlıyoruz. Sizler bize destekleyin, biz ilçemize hizmet edelim. Allah hepinizden razı olsun. Tüm Çerkeş halkımızdan, İstanbul'da, Ankara'da, Çankırı'da, Türkiye'nin değişik yerlerinde, Karabük'te bütün hemşehrilerimden Allah razı olsun. Her türlü desteği verdiler ve iki bin on dörtte ilçe belediye başkanı olduk. Bir önceki belediye meclis üyelerimiz ve şu an çalıştığımız, birlikte çalıştığımız belediye meclis üyelerimizle birlikte gece gündüz çalışarak ilçemizi nereden nereye getirdik? Biliyorsunuz e, hafıza başarı şaşar. Hatırlatmak için söylüyorum. Çarşı merkezinde, ana caddede kışın çamurdan vatandaşlarımız yürüyemiyordu. Çamuru ve suyu yok etmek için, ondan kurtulmak için soba küllerini esnaflarımız bu yollara dökerlerdi. Bu yağmur suyu dükkanımızı ve bizi ayaklarımızı ıslatmasın diye. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bakın nereden nereye. Her köşe başında bir çöp. Her köşe başında bir çöplük. Affedersiniz, inekler çöplükleri dağıtıyorlar. Köpekler dağıtıyor. Böyleydi Çerkeş. Her köşe başında sabahtan akşama kadar bir kepçe kanalizasyon kazıp tıkalı kanalizasyonu açardı. Her gün patlak olan bir caddede kepçeler ne yapardı? Su tesisat döşerdi, patlayan suları. Haftanın iki üç günü ilçemizde sular kesilirdi. Yaşlılarımız artık gençlerin yanında duramaz haldeydi. Niye? Her odada bir soba yanması gerekiyordu. Ama bugün yaşlılarımız da kimseye muhtaç değil, kendi evinde rahatça doğalgaz ısınıp kışı kalabiliyor. Bunlar çok basit gibi gelen ama önemli unsurlar. Bugün altyapıyı kanalizasyon, su, elektrik telleri, Doğalgaz ve yağmur suyu hatlarıyla tamamlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün sular kesilmiyorsa, bugün kanalizasyonda sorunlar yoksa ve bugün ilçemizdeki çöpler rahatla toplanıyorsa ve tertemiz bir ilçede yaşıyorsak, her tarafta sıcak asfalt, taş parke, sta- stabilize asfalt ve çamur olmayan yollarda gezebiliyorsak bu iktidarımızın ve bizlerin çalışmalarıyla oldu. Bakın, altyapı çalışmalarını tamamladık. Bu önemli bir çalışma görünmez. Fakat çok ciddi emekler sarf ettik. Sonrasında üst yapıya geçtik. Bir Çerkeş'te vizyon planı oluşturmuştuk. Bu vizyon planında çıkan birçok plan ve vizyon vardı. Bunlarla alakalı neydi? Yeni bir çarşı olması gerekiyordu. İhtiyacımız vardı çünkü esnaf dükkanları yet- yetersizdi. Esnaf arkadaşlar çarşı istiyordu. Yeni e, kendine iş yerleri istiyorlardı. Konut problemi vardı ve işsizlik iki bin on dörtte geldiğimizde bizim Çerkeş'te kadınlarımız, gençlerimiz tamamen işsizdi. Sadece Aytaç'ta iş bulmak için Aytaç'ın müdürlerine kapısında bekliyorduk. Ama iki bin on dörtte dedik ki beş yıl sonra Çerkeş'te kimse bir kimsenin kapısında olmayacak. Bütün gençlerimiz iş bulacak dedik. Bugün Çerkeş'te işsizlik var mı arkadaşlar? Yok. Göç var mı Çerkeş'e? Var. Nüfus artıyor mu? Artıyor. Belediyenin tüm hizmetleri bütün vatandaşların evine, kapısına kadar geliyor mu? Geliyor. Mağdur olan var mı? Yok. E, belediyenin hizmet, belediyeden beklentiler bunlardı, biz bunları gerçekleştirdik. Bugün üç tane TOKİ, bir tane de inşallah Sayın Grup Başkan Vekili ve milletvekillerimiz biliyor. Yeniden altmış e, adet yine e, sosyal konut yapılacak ilçemize. Yeni bir çarşıda bugün bütün araçlarımız dışarıda itfaiyelerimizi koyacağımız ve itfaiye teşkilatının kullanacağı modern bir itfaiye binasını yaklaşık on beş gün sonra kış gelmeden açıyoruz. Bu önemli. Yaklaşık kırk altı iş yeri artı on dört iş yeriyle sebze pazarı. Kapalı bu. Ürün pazarı, doğal ürün pazarı ve balık pazarını Allah izin verirse bu sene açıyoruz. Yeraltı otoparkımızı ve şehir meydanımızı önümüzdeki yıl için ve konutlarımızla yüz otuz dört konutu da şehir merkezinde açıyoruz. Yine yüz altmış altı konutumuz cami ve işleriyle alakalı bu yıl tamamlanacak TOKİ tarafından nasip olursa. Yenilerini saymıyorum, müteahhitlerin yaptığını saymıyorum ama ilçemizin ciddi bir konut ihtiyacı vardı. Bir kısmını karşılıyoruz. Bundan sonra da bunu yapmaya devam edeceğiz.
Bugün organize sanayi bölgemiz birinci, ikinci ve üçüncü etabı yapıyoruz, hazırlıyoruz. Gelişiyor. Bölgenin gelişmede, sanayide yıldızı Çerkeş oluyor ve bu daha da gelişmeye devam edecek. Bu konuda bize her türlü desteği veren, hiç yanımızdan ayrılmayan, her konuda bizimle nereye istersek giden Sayın Vekilim Salim Çivitcioğlu ve Muhammed Emin Akbaşoğlu'na kocaman bir alkış rica ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Kapı kapı bizimle geziyorlar ve bizlere bu hizmetleri nasip ediyorlar. Örnek oluyoruz Çankırı ve bölgeye. Bugün bölgenin en büyük, en kullanışlı bir kültür merkezini nasip olursa belki önümüzdeki ay açacağız. İlçemize hayırlı uğurlu olsun. Burada sinema, tiyatro, konferans, düğünler, müze, kütüphane ve daha saymadığım birçok etkinliklerle ilçemize ve bölgemize hizmet edecek. Atkaracalar'dan Harun Başkanım gelecek inşallah tiyatro izlemeye. Değil mi Sayın Başkanım? Şakir Başkanımız gelecek. Yani Çardak Belediye Başkanımız gelecek. Bütün çevredeki e, hemşehrilerimiz buradan nasiplenecek. Bugün çok büyük eksiğimizle hayvan pazarını bitirdik mi? Modern oldu mu? Bölgenin en büyük hayvan pazarına sahip miyiz? Şu an hayvancılık ciddi manada gelişiyor mu? Gelişiyor. Mezbanemizi yaptık mı? Yaptık. Bunlara söz vermiştik. Bunlar önemli şeyler. Şimdi e, bunun yanında tabii e, yaparken birçok hizmetlerimizi vatandaşlarımızın sosyal faaliyetlerini düşünüyoruz. Allah izin verirse kültür merkezimizde bunları da yapacağız. E, şimdi e, bütün yaptıklarımızı burada saymak istemiyorum. Daha konuşacağımız, sayacağımız çok şey var. E, fazla vaktinizi almak istemiyorum. Zaten burada yaptığımız hizmetlerin hepsini sizler fazlasıyla biliyorsunuz.
Salona gelince kıymetli arkadaşlar, iki bin on dört yerel seçimler aklıma geldi. Hele hele bayanları görünce o günkü heyecan, o günkü coşku, o günkü mutluluk. Allah sizlerden razı olsun. Buradan da Hülya Başkanımıza selam olsun. Tabii o gün hareketliydik. Salon doluydu, coşkuluydu. Yine bugün de o coşku, o heyecan, o mutluluk devam ediyor. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Kıymetli Çerkeşliler. Evet, çok kıymetli protokol, kıymetli il başkan yardımcılarım, çok kıymetli kadın kolları, il başkanım, gençlik kolları, il başkanım, çok kıymetli merkez ilçe başkanım, Torgun'umuzun ilçe başkanı, çok değerli Kurşunlu'muzun belediye başkanı, Atkaracalarımızın belediye başkanı, yine Çardaklımızın belde belediye başkanı, kıymetli muhtarlarım, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, gençler, kıymetli basın mensubumuz, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İlçe danışma toplantımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. O gün dedik ki iki bin on dörtte bir şey değişecek, Çerkeş'te her şey değişecek. Allah'a şükürler olsun. Çerkeş bugüne kadar büyük hizmetler alıyor. Çerkeş bugüne kadar görmediği hizmetlerin tamamını alma yolunda hızlı bir şekilde ilerliyor. Biz iki bin on dörtte o zaman il başkanıydık. Sizlere bir söz verdik. Dediler ki ya belediyenin bu kadar borcu var. Ne kadar dedim? Eski parayla daha sıfırlar da atılmamıştı. Öyle mi başkanım? Fazla gitti. on yedi trilyon. Unutmadım. on yedi trilyondu. Elhamdülillah biz o borcu bitirdik ve Çerkeş'imize hizmet etmeye de devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Yine köylerimizde kırk dokuz köyümüz. iki bin on dokuzda gezdik mi kıymetli muhtarlarım? Allah razı olsun. Ben iki bin on dokuzda gezdiğimde dört kilo almışım Çerkeş'te. Gidip masasına oturmadığımız, yemeğine oturmadığımız hiçbir muhtarımız yok. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. iki bin yirmi birde gezdik mi? Gezdik. Yaptıklarımız var mı? Var. Yapacaklarımız var mı? Var. Yine biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi geçenlerde Çerkeş ilçemizi yine gezdik, dolaştık. Esnaflarımıza gezdik. Yine o gün vatandaşlarımız da buradaydı. En önemli sorunlardan birisi Bozoğlu Yaylası'nın yoluydu Hüseyin Muhtarım. Başladık. Çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Yine Uluköy'e gittik, Karaçan'a gittik. Oralarda da Hikmet Muhtarım senle beraber sohbet ettik. Suyla ilgili bir noktaya geldik mi? Geldik değil mi? İnşallah. Bunları da takip edeceğiz, neticelendireceğiz. Ne var ne yapmamız gerekiyorsa hiç durmadan, yol, yorulmadan, yılmadan yolumuza devam edeceğiz. Yine tabii biz sizlerinle beraber Çerkeş'imize verdiğimiz sözler oldu. Bu konuda da Turan Bey, kıymetli basınımız bizi devamlı belge altına aldı. Doğru mu? Dedik ki Ulusu Çayı. Yaptık mı Ulusu Çayı'nı?
Yaptınız başkanım.
Yaptık mı?
Yaptınız.
Dedik ki üniversite. Geldi mi üniversite?
Geldi.
Dedik ki biyogaz tesisi. Yapıldı mı, hizmet veriyor mu?
Veriyor.
Hayvan pazarı hizmet veriyor mu?
Veriyor.
İnşallah. Yine yeniden bir Çerkeş'te şehir yapacağız dedik. Temelini attık, çalışmalar devam ediyor mu?
En büyük proje devam ediyor.
Daha ne kaldı?
He? Senin derdin bir Kızılcahamam'la Çerkeş arasındaki yol. Allah'ın izniyle bunu da bu coşkuyla, bu heyecanla iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar dünya lideri olarak yapmaya devam edeceğiz. Adnan Kandı abim o zaman bizim S K M Başkanımız iki bin on dörtte buradaki heyecanı iyi bir şekilde bilir. Bunların hepsini gördük, beraberce yaşadık ve o günden bugüne ne söz verdiysek, neyi dediysek hepsini bir bir yerine getirdik. Öyle mi Enver abi? Öyle mi Sayın İlhan Kantar? Ahmet Ünaldı Bey, Allah razı olsun, bizim il genel meclis üyeliğimizi yaptı. Ondan sonraki süreçte ondan aldığımız bayrağı daha ileriye doğru götürebilmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Onun da her zaman tecrübelerinden faydalanmaya devam ediyoruz. Tabii belediye meclis üyelerimiz biraz arka tarafa oturmuşlar ama Sayın Ahmet Kudret'le Kamil Bey inşallah onları da görüyoruz, selam ediyoruz. Kıymetli muhtarlarımıza selam ediyoruz. Yine biz Çerkeş'le ilgili kültür merkezimizi elhamdülillah bitirdik. Sayın Başkanım ne dediniz açılışla ilgili? İnşallah bir aya kadar. Doğru mu? Çok güzel bir tesis oldu. Çok güzel bir imkan oldu ve artık Çerkeş'te organize sanayimizin büyümesiyle beraber aşağı yukarı bin iki yüz bin üç yüze yakın çalışanımız var. Hem sosyal hem de kültürel bir sıkıntı oluşabilmesi artık kültür merkezinde açılmasıyla inşallah yeni çarşımızın, yeni belediye sarayımızın ve orada iş yerlerimizin açılmasıyla bertaraf edilecek. Vatandaşlarımıza, burada yaşayanlarımıza ve öğrencilerimize istedikleri standartta bir yaşam biçimi, bir şehir yaşamı Allah'ın izniyle hizmete sunacağız. Bunun için de hiç durmadan çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ama kıymetli teşkilatımız, hele hele kıymetli hanımefendiler, iki bin yirmi üç var ya iki bin yirmi üç. Şimdi hani bir altılı masa var. Hepsi artık birbirine yüzlerine söyledikleri geçtiler, ayaktan vurmaya başladılar. Alttan alttan ayaktan vurmaya başladılar. İnan trafo merkezini de söyledim mi bilemiyorum ama onu da bitirdik. Trafo merkezimizde inşallah organize sanayimizde en büyük sıkıntılardan birisiydi. Tavuk çiftliklerimizde en büyük sıkıntılardan birisiydi. Elhamdülillah onu da hallediyoruz. Yakın zamanda ihalesi yapılacak ve ilçemizin kullanımına, organize sanayimizin ve burada bulunan çiftliklerimizin kullanımına da açılacak. Kıymetli teşkilat mensuplarımız, kıymetli muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler. iki bin yirmi üç Her tarafı dolaşacağız. Çerkeş artık çok farklı bir Çerkeş. Çerkeş büyüdü, tabiri caizse kabuğuna sığmıyor. Ama biz hem vatandaşlarımızı memnun edecek, hem bu memnuniyeti yaparken de kıymetli Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Cumhur İttifakımıza oy toplayacağız. Bunun için kadın kollarımız, ben gerçekten çok ziyadesiyle memnun oldum. Allah sizlerden razı olsun.
De Çerkeş'teyiz. Çerkeş'te gerçekten canlı, heyecanlı, davasına kendisini adamış bir toplulukla beraberiz. Çerkeş'te Allah'a çok şükür yerel yönetimler anlamında çok güzel hizmetlere imza attık. Gerek belediye başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, gerek il genel meclis üyelerimiz hep beraber köylerimize, mahallelerimize, ilçemize, beldemize güzel hizmetler ettiler, ediyorlar. Tabii biz hem ilçemize hizmet edeceğiz, hem şehrimize hizmet edeceğiz, hem ülkemize hizmet edeceğiz, hem de bölgemize ve bütün insanlığa hizmet edeceğiz. Çünkü biz Selçuklu'nun torunuyuz, çünkü biz Osmanlı'nın torunuyuz, çünkü biz insanlığın vicdanı olan Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz. Çünkü biz kökü mazide olan atiyiz. Çünkü biz Bosna'da dört asır Hırvatları, Sırpları, Kudüs'te dört asır Hristiyanları, Yahudileri adalet ve merhamet odaklı bir yönetimle yönetmiş bir milletin torunlarıyız. Dolayısıyla bu mealde hem Çerkeş'le hem Türkiye'yle hem bölgesel anlamda diğer ülkelerle ilgili şöyle çok kısa bir değerlendirme yapmak suretiyle konuşmamı bitirmek istiyorum.